We have a lot of work to do.
Daha öncesinde Rogue One, Rebels, Klon Savaşları ve Mandalorian gibi yapımlarda adını gördüğümüz David Filoni tarafından yaratılan Ahsoka dizisi uzun bekleyişin ardından sonunda ilk iki bölümüyle yayınlandı. Aylar öncesinden dizi hakkında konuştuğumuz iki fragman tepkisi ve bu fragmanlardaki detaylarla ilgili bir video kanalda bulunuyor. Dilerseniz açıklamalar kısmındaki linklerden o videoları sonradan göz atabilirsiniz. Ve eğer o videolara hakimseniz bu dizi için ne kadar heyecanlı olduğumu biliyorsunuzdur. İlk olarak iki bin sekiz yapımı animasyon filmi The Clone Wars'ta tanıtılan Ahsoka'nın Star Wars evreninde dopdolu bir geçmişi var. Dolayısıyla bu diziyi izlemeden önce hangi yapımlara göz atmanız gerektiği konusunda kafanız karışık olabilir. Ama merak etmeyin, Star Wars bunu da düşünmüş ve geçtiğimiz günlerde kendi sitelerinden Ahsoka izlemeden önce mutlaka izlemeniz gereken dizileri ve bu dizilerin bölümlerini bir liste halinde paylaştı. Listenin ilk sırasında Ahsoka'nın çocukluk yıllarına ev sahipliği yapan Tales of the Jedi dizisinin ilk bölümü bulunuyor. Hemen ardından Clone Wars birinci sezon on dokuzuncu bölüm, ikinci sezon on birinci bölüm, üçüncü sezon on, on altı ve yirmi birinci bölüm, beşinci sezon yirminci bölüm ve yedinci sezon dokuz ile on ikinci bölüm geliyor. Listeye Rebels ikinci sezon yirmi birinci ve yirmi ikinci bölüm ve The Mandalorian ikinci sezon beşinci bölümüyle veda ediyoruz. Bölüm incelemelerine geçeceğiz ama şunu eklemek istiyorum. Özellikle Rebels dizisi ve The Mandalorian bence bu dizi için çok önemli. Diziyi izlemeden önce sadece fragmanlardan yola çıkarak yine Rebels'ı önermiştim sizlere. Ama ilk iki bölümü izledikten sonra şunu söyleyebilirim ki karakter aşinalığı ve olay örgüsü bakımından The Mandalorian da size bu konuda yardımcı olabilir. Ön bilgilendirmeyi yaptığımıza göre artık bölümlere geçebiliriz. En son The Mandalorian dizisinin Jedi isimli on üçüncü bölümünde karşımıza çıkan Ahsoka'yı yeni Cumhuriyet'in imparatorluğa karşı zaferinin ardından Rebel İttifakı tarafından oluşturulan demokratik hükümetin galaksi üzerinde yalnızca kırılgan bir kontrolü olduğu zaman diliminde görüyoruz. Gördüğümüzde bizleri bu evrenin tanıtıldığı ilk filmlere götüren birinci bölümün başlangıcındaki açılış yazısı Ahsoka'nın Büyük Amiral Thrawn'ı arama nedenini açıklıyor. Öldüğü varsayılan Thrawn'ın geri dönüşü demek, imparatorluktan geri kalanları harekete geçirerek yeni bir savaşın başlangıcı demek. Bu yüzden Ahsoka'nın ana amacı bu savaş çıkmadan önlemek. Öncelikle ben filmlerden aşina olduğumuz açılış yazılarının bu dizide de kendine yer bulmasına çok sevindim. Bu konsept inanılmaz hoşuma gidiyor ve beni Star Wars evreninde hissettiriyor. Ayrıca bununla birlikte videonun başında bahsettiğim dizileri ve bölümleri izlemenize gerek kalmadan olayları yakalamak ve takip etmek tüm seyirci kitlesi için kolaylaşıyor. Thrawn'ı aramaya koyulan Ahsoka, Thrawn'un müttefiklerinden biri olan Morgan'ı yakalayarak Dathomir cadılarının eski kalesi olarak bilinen Arcana'da bulunan gizli bir haritanın varlığını öğreniyor ve hiç vakit kaybetmeden haritanın peşine düşüyor. Ancak imparatorluk için böylesine önem arz eden bir birinin peşindeki tek kişi elbette ki Ahsoka değil. Haritayı bulmak için Arcana gezegenine giden Ahsoka, suikastçı olarak da bilinen H K yetmiş yedi isimli bir grup droidle savaşır. Bu sırada sonrasında Baylan ve Padawan'ı Shin olduğunu öğrendiğimiz iki kişi haritanın yerini bilen ve hapsedilmiş Morgan Elsbeth'i kurtarmaya giderler. Ve eğer The Mandalorian dizisini izlediyseniz Morgan karakteri size birazcık tanıdık gelmiş olabilir ki çok haklısınız. Çünkü kendisi yine Ahsoka'nın da yer aldığı Jedi isimli on üçüncü bölümde gözükmüştü. Droidlerin kendilerini imha etmelerinin ardından oluşan patlamadan kaçan Ahsoka haritayı alarak ne yapılacağı konusunda Hera ile iletişime geçer. Dizinin bu noktasından sonra karşımıza çıkan detaylar özellikle Rebels dizisi hayranlarını çok mutlu etmiştir diye tahmin ediyorum. Öyle ki kamera kadrajını Lothal gezegenine çevirdiğinde halkın kurtuluşlarına ithafen bir kutlama yaptığını ve savaş kahramanlarını onurlandırmak adına bir duvar resmi resmettiklerini görüyoruz. Benim bunu dile getirmeme bile gerek yok fakat bu duvar resmi daha ne kadar Rebels dizisinden fırlayabilir bir şey diyemiyorum. Törene geri dönecek olursak kutlamaya liderlik eden Ryder Azadi isimli bu karakterin konuşma yapması için Sabine'i sahneye çağırdığını görüyoruz. Ancak töreni es geçen Sabine, Lothcat türündeki evcil hayvanı ile Ezra'nın kendisine bıraktığı hologram mesajını izleyerek yasını tutmaktadır. Ki bu hayvanın ne olduğunu, neler yapabileceğini ve Ezra'nın kim olduğunu aylar öncesinde bu videoda konuşmuştuk. Daha detaylı bilgi için bu videodan sonra ona da bir göz atabilirsiniz. Ezra'nın geriye bıraktığı bu mesajla birlikte Sabine'le olan ortak geçmişine bir kapı aralamış oluyoruz ve anlaşılan ileriki bölümlerde de bu ikilinin ilişkisi bizler için önemli olacak gibi duruyor. Diğer tarafta Hera ile birlikte Arcana'da ele geçirdiği yıldız haritasını açmak için çözüm arayan Ahsoka, bu şifreyi çözebilecek tek kişi olan eski Padawan'ı Sabine ile bir araya gelmek zorunda kalıyor. İkilinin bir araya geldiğinde geçmişlerine dair yaptıkları konuşmalar, Sabine'in inatçı ve asi duruşu bana Clone Wars dizisindeki Ahsoka'nın Anakin'le olan usta çırak ilişkisini hatırlattı ve o yüzden bu kısımlar benim çok hoşuma gitti. Eğer ki kanalımdaki Obi-Wan dizisine çektiğim tepkileri ya da bu dizinin fragmanlarına verdiğim tepkileri izlerseniz Anakin'in adını duyduğumda bile ne kadar heyecanlandığımı tahmin ediyorsunuzdur. Bu dizide hiç değilse tek sahnede olsa Ahsoka ve Anakin'e ait bir flashback sahnesi hak ediyoruz diye düşünüyorum ki Ahsoka'nın Sabine ile olan ilişkisini de göz önüne alırsak hikaye açısından da çok sırıtacak bir şey olmaz. Ve yine fragman tepkisinde söylediğim gibi anlaşılan bu dizi sadece Ahsoka'nın değil Sabine'in de ön planda olduğu bir yapım olarak karşımıza çıkacak. İlk bölüme veda etmeden Sabine'in bir Mandorlu olduğu vurgusu da yapıldı ki zaman zaman kamera açısına giren kaskını da görüyorduk zaten. Bu sırada Morgan'ı hapisten kurtaran kişilerin ışın kılıçlarını inceleyen Huyang, birinin Baylan'a ait olduğunu ve Baylan'ın Emir altmış altı sırasında kaybolan ve saklanan birkaç Jedi'den biri olduğunu fark ediyor. Ahsoka ile olan konuşmasından sonra Ezra'yı bulma umuduyla haritanın kilidini açmakta yardımcı olacağını söyleyen Sabine, Ahsoka'nın emirlerine rağmen haritayı alarak evine döner ve tıpkı söylediği gibi haritanın kilidini açmayı başarır. Fakat Morgan ve Baylan'ın emri üzerine Lothal'a kendisini bulmak için gelen Shin ile yalnızca Sabine'in hayatı değil, haritada tehlikeye girer. Bölüm içerisinde Jedi eğitiminin tamamlanmadığını öğrendiğimiz Sabine'i yeşil bir ışın kılıcı kullanırken görüyoruz ve ikinci bölümde bu ışın kılıcının önceden Ezra'ya ait olduğunu öğreniyoruz. Sonuç olarak henüz tam anlamıyla bir Jedi olmayan Sabine'in ışın kılıcı kullanırken başka bir çırak olan Shin'e göre daha ağır refleksleri olduğunu fark etmişsinizdir. Bu da beni dizideki karakter gelişimi konusunda heyecanlandıran anlardan biri oldu. Tam anlamıyla bir giriş bölümü olan ilk bölümün sonunda Shin ile dövüşü sırasında yaralanan Sabine'i ikinci bölümün başlarında hızla hayatta olduğunu görüyoruz. Sıkıntı ve bela olarak adlandırılan bu bölümde Ahsoka, Huyang ve Hera ile birlikte haritanın Shin tarafından ele geçirilmesinin ardından ne yapılması gerektiğini konuşurken diğer tarafta da Morgan'ın Baylan ve Shin ile Thrawn'ın konumunu gösterecek haritanın yerini ortaya çıkaran Arcana'da buluştuğunu görüyoruz. Lothal Savaşı'nda öldüğüne inanılan ve arkasında hiçbir iz bırakmadan kaybolan Thrawn'ı uzayın ve zamanın ötesindeki Peridea yolunda bulabileceğini açıklayan Morgan, bunun ancak hiper uzay kenetlenme halkası olarak da bilinen Sion'un gözüyle yapılabileceğini söylüyor. Her ne kadar ilk bölümün başlangıcında I am no Jedi diyerek kendisinin bir Jedi olmadığını hatırlatsa da Baylan'ın bir Jedi olarak eğitim aldığını öğrenmiştik. Kendisi de bu sahnede Peridea yolunun bir masal olduğunu ve Jedi eğitimi sırasında herkesin bu hikayeyi bildiğini dile getiriyor. Ben açıkçası bu karakteri çok ilgi çekici buldum. Uğruna savaştığı şey karanlık tarafa hizmet ediyor olsa da bence bu karakter açısından beklemediğimiz şeyler görebiliriz gibi geliyor. Bölümde diğer sevdiğim sahnelerden biri ise Sabine'in H K A yetmiş yedi droidlerinden birini parçalayıp teknolojisinin Corellia'dan geldiğini keşfetmesi üzerine Hera ve Ahsoka'nın Corellia'ya gittiği ve orada Sabine üzerine yaptıkları konuşmaydı. Hera, Ahsoka'nın Sabine'i tekrardan Padawan olarak kabul etmesi gerektiğini önerse de Ahsoka Sabine'in buna hazır olmadığını ve hatta onun gücü kullanmakta zorlandığını söyleyerek başta bu fikre şiddetle karşı çıkıyor. Bu sahneye paralel olarak Sabine'in de Huyang ile bu konu hakkında konuşmasına kulak misafiri oluyoruz. Sabine, Ahsoka'yı hayal kırıklığına uğrattığını ve kendisinin iyi bir Jedi olmayacağını düşündüğünden bahsetse de aslında bir yandan da buna ne kadar hazır olduğunu görüyoruz. Kendisini Ahsoka beni eğitmek istemiyor şeklinde kodlamış olsa da Huyang'ın ama sen de hiç geri dönmek istediğini belirtmedin şeklindeki argümanı bence çok doğruydu. Bu sırada Corellia'da olan Hera ve Ahsoka, Morgan'ın şimdilerde Cumhuriyet'in kontrolünde olan eski tersanesine giderek hala eski imparatorluk işçilerinin burada istihdam ettiğini öğreniyor. Ardından rütbesine rağmen üstte güvenlik izni almakta zorlanan Hera ile birlikte ikili İyice şüphelenmeye başlıyor. Ki ilerleyen sahnelerde de şüphelerinde yanılmadıklarını görüyoruz. Anlaşılan o ki tersanedeki işçilerden bazıları hala Morgan'a ve eski imparatorluk adına hizmet ediyorlar. İlk bölümün ardından tekrardan bu bölümde de Ahsoka'yı yakın dövüşte görüyoruz. Hala tam anlamıyla Ahsoka'dan görmek istediğim dövüş sahnelerini görememiş olsak da bunun için hikayenin çok başında olduğumuzu da biliyorum. Ahsoka'nın karadaki savaşı ve Hera ile Chopper'ın hava desteklerine rağmen Shin, Morgan'ın Sion gözüne ulaşmasını sağlayacak hyperdrive ile oradan uzaklaşır. Ancak henüz hiçbir şey bitmiş değil çünkü son anda Chopper'ın Shin'in kaçtığı gemiye bir takip cihazı yerleştirdiğini gördük. İkinci bölüme veda etmeden Ahsoka'yı saçını kesmiş ve Mandalorian zırhını tekrardan giymiş Sabine ile bir araya gelerek onları bekleyen zorlu yolculuğa atılmalarını izliyoruz. Ve bunu da eklemekte fayda var. Eğer Rebels dizisini izlediyseniz bu sahneyi izlemiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Bazı hikayesel değişiklikler dışında evet bu sahne resmen Rebels'tan fırlamış gibi. O yüzden çok da haksız sayılmazsınız. Hikayenin bu şekilde paralel ilerliyor olması, küçük göndermeler ve bazı sahnelerin benzerliği gibi şeyler benim bu diziyi çok sevmeme sebep oldu. Uzun zamandır Star Wars adına çıkan Disney Plus dizilerine karşı sürekli devam eden bir eleştiri olduğunun farkındayım ki bazı açılardan çok haklı sebepler de var ortada. Ama belki erken konuşuyor olsam da bu sefer başarmışlar gibi duruyor. Evet, genel olarak ben dizinin yaptığı başlangıcı ve hikayenin derli toparlı ilerliyor oluşunu çok sevdim. Dizide beklediğim şeyler var ama onları konuşmak için henüz çok erken. Aslında dizinin diğer yapımlarla bu kadar paralel ilerliyor oluşundan dolayı da bazı sorular da kafamda oluştu. Ama yine de diğer bölümleri bekleyelim istiyorum bunlar için. Çünkü bu zamana kadar bu dizilerden bir ders çıkardıysak o da son bölümlerde ne yaşanıyorsa yaşanacak olması. O yüzden şimdilik hikaye akışına kendimizi bırakmak daha iyi bir seçenek gibi duruyor. Sizler diziyi beğendiniz mi? İlk iki bölümü nasıl buldunuz? Hepsini yorumlarda konuşalım. Bir aksilik olmazsa tüm bölümlere inceleme çekmek istiyorum ama sizin de fikirleriniz çok önemli bu konuda. Bu yüzden kararı tamamen yorumlarda sizlere bırakıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve o zamana kadar güç sizinle olsun.